Herkese merhaba. Advice Yurtdışı Eğitim'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kadıköy sokaklarında insanlarla yurtdışı eğitim hakkında konuşacağız. Hadi gelin bakalım bize neler söyleyecekler. Hep birlikte görelim. Merhabalar. Sizce yabancı dil bilmek ne kadar önemli?
Ne yapmak?
Yabancı dil bilmek.
Önemli yani. Ya bana göre çok avantajı var. Zaten global dünyadayız.
Hı hı.
Dijitalleşiyoruz. Ya bununla beraber artık dil öğrenmek, özellikle İngilizce dünya çapında konuşulan bir dil olduğu için ya bizim çoktan aşmamız lazımdı bu tip şeyleri.
Hı hı.
<laughs> Maalesef geri kaldık.
Şu anda bir gülücük yakaladım, hemen gidiyorum. Merhabalar.
Hello.
Hello. Arkadaş biliyor İngilizce. O zaman devam ediyoruz. Thank you. Bye bye. Yes, enough. Evet, bunu geçelim. <laughs> Bunu geçelim lütfen. Şu anda gözüme birini kestirmeye çalışıyorum. Ama Kadıköy sokakları güzel. İnsanlar nazik. <laughs> Hala birini kestiremedim. Bakıyorum. Merhabalar. Sizce dil bilmek ne kadar önemlidir, yabancı dil bilmek?
Merhaba, günümüzde yabancı dil bilmek çok önemli.
Hı hı.
En azından dünya dili olan İngilizceyi bilmek çok önemli.
Hı hı.
Herkesin bilmesi gerekiyor bu dönemde.
Hı hı. Peki siz biliyor musunuz?
Ben B bir ile B iki arasındayım ve hala kendimi geliştirmeye devam ediyorum.
Hı hı.
Yine insanlarla günlük diyaloğa girebiliyoruz ama daha ileri gidemiyoruz.
Sizi nasıl etkiledi? Hı hı.
Konuşmada ben gidemiyorum daha ileri ve bu benim title almamı engelliyor.
Hı hı.
Yükselmemi engelliyor işimde.
Hı hı.
O yüzden kendimi geliştirmek için gerçekten uğraşıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Kadıköy halkı İngilizce bilme konusunda birazcık eksik. Aslında bunu Türkiye geneline de biraz yayabiliriz. Oldukça hevesli olduklarını söyleyebiliriz öğrenme konusunda ama belki yeterli çabayı göstermiyorlar ya da maddi imkan konusunda biraz yetersiz kalıyor olabilirler. Biz şimdi sormaya devam edelim, bakalım neler olacak. Merhabalar.
Merhaba.
Sizce yabancı dil öğrenmek ne kadar önemli?
<chuckles> Yani önemli, çok önemli bence.
<chuckles> Peki siz yabancı dil biliyor musunuz?
Biliyorum, İngilizce biliyorum.
Hı hı. Ne derecede mesela?
Hı.
İleri mi, orta mı?
Eee Orta, ileri orta diyebilirim yurt dışına gidip geldim.
Hı hı. Peki size bu yetiyor mu yoksa hani şu konuda bir dezavantaj görüyorum dediğiniz bir, eee, başlık var mı?
Yetiyor aslında ama eksik olduğum tarafları görüyorum. Çünkü o konularda hiç pratik yapmadım da hiç konuşma ihtiyacı duymadım.
Hı hı.
Mesela Politika, işte siyaset gibi ya da bazı terimler, onları hiç kullanmadığım için bazen oralarda eksikliğini hissediyorum.
Hı hı. Çalışıyor musunuz peki?
Eee, tasarımcıyım, kendi işim.
Yani o alanda da aslında ihtiyaç duyuyorsunuzdur herhâlde diye düşünüyorum.
Muhakkak ama o alanda zaten kullandığım için çok eksikliğini hissetmiyorum ama dediğim gibi, eee, diğer alanlarda bazen böyle bazı kelimeler, "O ne demek ya?"
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
gibi böyle, eee, şeyler de hissediyorum.
<chuckles>
İngilizce biliyor musunuz siz?
Tabii biliyorum, ben Dublin'de dil eğitimi aldım.
Ne kadar süre kaldınız Dublin'de?
Yani üç ay kaldım ama aslında uzun dönem kalsaydım benim için çok daha iyi olurdu.
üç aylık süre peki yeterli oldu mu İngilizce öğrenmenize?
Yani aslında ben B birdim. Daha sonra dil eğitimine gittim Dublin'e. üç ay kaldım ve B iki seviyesine çıktım. Ama gerçekten bir dil eğitimi, yani aslında dilin gelişmesini istiyorsak bir C bir seviyesine ulaşmamız lazım. Bir advanced seviyeye çıkmamız lazım. Bu yüzden altı ay hatta belki üzeri, e, dil eğitimine gidilebilir. Sizce yabancı dil bilmek ne kadar önemli?
Bayağı önemli özellikle şu an günümüzde.
Hı hı.
Aynen iş hayatında, özel hayatında, her yerde önemli.
Siz biliyor musunuz peki?
Eyvah, yabancı dil sorusu mu gelecek?
Yoksun gelmeyecek, hayır. <chuckles>
Yani biliyor, biliyorum diyebiliriz ama yani ortalamadır diyelim.
Hı hı, İleri seviyede değil aslında.
Aynen değil.
Peki gitmek isteseydiniz nereye giderdiniz?
Aynen.
Aklınızda böyle bir yer var mı?
İrlanda olabilir, Kanada olabilir.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi size bir şey soracağım. Sizce yabancı dil bilmek ne kadar önemli?
Yabancı dil bilmek önemli değil. Türkiye'de yaşamak önemli.
Tamam, peki Türkçeyi zaten biliyoruz aslında.
Evet.
Belki bir dile daha ihtiyacımız var. Siz peki biliyor musunuz İngilizce?
Bizi biz hiçbir İngilizce, Türkçeyi doğru bile biliyoruz.
Yok nerede ya? Kim bilecek?
Biz buradan Eminönü'ne bile gidemiyoruz.
Bu gidemiyor.
Neden gidemiyorsunuz?
Gidemiyoruz.
Okuması yazması yok.
Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Ekonomiden dolayı gidemiyoruz.
Ekonomiden dolayı gidemiyorsunuz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yabancı dil ne kadar önemli?
Çok önemli de bilene. Biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de biz bu yaştan sonra öğrenemeyiz.
Öğrenmek ister miydiniz?
altmış olmuş. Şimdi bak Kadıköy turist kaynıyor. Böyle bir şey soruyorlar, biz böyle kalıyoruz.
Ya bilsen iyi olur.
Ne diyeceğimizi bilmiyoruz tabii.
Bilsen iyi olur tabii. İngilizce bilsen iyi olur.
Tabii.
Ama
Bundan şey oluyorlar, pazarlık ediyorlar mesela. Benim
Mesela hiç iletişime girilmiyor.
turistler herhangi bir
yok.
<chuckles> <chuckles> Translate'le mi?
iletişimde bununla, bununla yapıyoruz. Evet, yani bununla yapıyoruz. Türkçesini yapıyoruz. Onlar da yapıyor. Bir öyle anlatıyor.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Ama yalnız bu adam çok zengin. Onu söyleyeyim.
Zengin mi? O zaman, o zaman şöyle yapalım.
Bu Akçe'yi, Akçe'yi batırdı.
Gönderelim abi seni yurt İngilizce öğrenmeye.
O zaman hemen gönderelim.
Ha.
Yok, gitmem ben.
Adliye vardı ya burada. Adliyeye batırdı bu arkadaş. Bir çay, bir çay verdi, beş çay parası aldı.
Ya İbo sen de herkese söyleme ya. Evet öyle oldu.
Abi adın neydi?
Benim ismim Hasan.
Hasan. Hasan abi, seni gönderelim bir yere ya.
Ben bir yere gitmem.
Böyle şöyle uygundan bir yerden bulalım, gönderelim seni.
Gitmem. Ancak gidersem Kastamonu Cide'ye giderim.
Sizce yabancı dil öğrenmek neden önemli?
E, başta olmak üzere İngilizce öğrenmek zorundayız. Çünkü evrensel bir dil. Sadece Türkiye'de konuşmak işimize yaramaz.
Hı hı.
Yurt dışına Avrupa'ya açılmamız gerekiyor.
Doğru.
Bu yüzden de yabancı dil öğrenmek kesinlikle gerekli yani.
Hı hı. Peki siz biliyor musunuz?
Yani öğrenmeye çalışıyorum az çok diyelim şu an için.
Hı hı. Hı hı. Eee, peki gitmek isteseydiniz hangi ülkelere giderdiniz dil eğitimi için? Yurt dışında.
Dil eğitimi için Amerika kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü ya daha özgür bir ülke sonuçta, çok çeşitlilik var ülkede.
Hı hı. Hı hı.
Ve vatandaşlara değer verildiğini düşünüyorum orada.
Hı hı. A, Bonfi, sana yabancı dil öğretelim mi? Hı. Ben karar verdim. Bonfi'yi yurt dışına dil eğitimine gönderiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bence Bonfi bunu çok istiyor. Ama şu an şartlardan dolayı çalışmak zorunda. Siz de gördünüz. Ben diyorum ki Bonfi'yi gönderelim. Evet, sorularımız kaldığı yerden devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Sakın kapatmayın, durdurmayın, ileri sarmayın. Merhabalar, sizce yabancı dil öğrenmek neden önemli?
Merhabalar. Global dünya denen bir şey var.
Hı hı.
Mecbursunuz artık buna. Yani hatta İngilizcenin bile yeterli olmadığı söyleniyor. İşte insanlar Almanca, İspanyolca coğrafyasına göre e, ikinci bir dil öğrenmek zorundalar.
Hı hı.
Takdir edersiniz ki artık iş hayatı mesela Çince'den bahsediyor.
Tabii.
Güney Amerika'da yaşıyorsanız mutlaka İspanyolca konuşmanız lazım.
Peki siz biliyor musunuz İngilizce?
Little bit. <laughs>
<chuckles> Peki ilerletmek isteseydiniz hangi ülkeyi tercih ederdiniz?
United States of America tabii ki.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Arda.
Arda Bey. Arda Bey, sizce yurtdışı eğitim neden önemlidir?
İlk önce vizyon, sonra farklı ülkelerdeki arkadaşlıklar için.
Hı hı. Siz peki biliyor musunuz İngilizce?
Az.
Hı hı.
Çok az.
Daha önce gitme fırsatınız oldu mu?
Oldu.
Nereye gittiniz?
Ama gidemedim.
Gidemediniz. Neden gidemediniz?
<laughs> Red yedim.
Nereden? Amerika'dan mı yoksa?
Kanada.
Kanada'dan. Sizi hemen gönderelim. Ben Kanada ben Kanada vize konusunda bence usta biriyim. Şu ana kadar asla reddim yok.
Öyle mi? İki kere yedim yine.
Arda Bey, ciddi söylüyorum, sizi gönderelim.
Gönderin.
Bana gelin.
<laughs>
Bana gelin, direkt halledelim.
Olur.
Merhaba. Sizce yurtdışı dil eğitimi neden önemlidir?
Çünkü <chuckles> eee, ben dil eğitimimi eee, Antalya'da daha çok geliştirdim. Eee, özellikle Samsun'da, Samsun'dan geliyorum.
Hı hı.
Samsun olduğumdan, kendi memleketim olduğumdan daha hızlı geliştirdim.
Hı hı.
Çünkü birebir de iletişim kurabiliyordum ve eee, direkt olarak yabancılardan feedback alarak eee, konuşmayı devam ettirebiliyordum.
Hı hı.
Ya hatalarımı da söyleyebiliyorlardı.
Süper, direkt pratik yapıyordunuz.
Evet.
Hı hı.
Bunu şimdi genele yayıyor- eee, yayıyorum.
Hı hı.
Eee, bir Avrupa ülkesinde yaşıyorum. Herhangi bir dil olabilir. Öğrenmem çok daha kolay olacaktır ve anlamam da çok daha kolay olacaktır.
Hı hı.
Çünkü dil biraz da algısal bir olay.
Peki. Hı hı.
Algıladığın kadarıyla daha fazla öğreniyorsun.
Doğru.
Bu kadar.
Doğru. Şu an İngilizceniz hangi seviyede peki?
Eee, C birdi sanırsam en son.
Ha, advanced seviyede aslında.
Evet. Eee, bir eğitime girdim bir İngilizce kursunun şeyinden.
Hı hı.
Oradan seviye belirlemek için C bir demişler.
Hı hı. Hı hı. Evet, bugünkü sokak röportajımızın sonuna geldik. İnsanlara dil bilmenin önemini sorduk ve gayet güzel yanıtlar aldık. Eğer siz de dil eğitimi almak istiyorsanız ofislerimize bekliyoruz.